Ee, senin bana anlatacağın bir şey vardı.
Anlatacağım. Anlatacağım ama önce
Kanadım yok, uçmayı bilmem, uçmam lazım.
bana bu dansı lütfeder misin?
Sesim kötü ama şarkı söylemem lazım. Her taraf karanlıktı, ben seni gördüm. Çok uzun bir yol vardı, sonundan döndüm. Al, al beni de götür uzaklara, şu yalan dünyaya. Gelmişiz boşa. Al, al beni de götür uzaklara, şu yalan dünyaya. Gelmişiz boşa.
Benim de bir hikayem var Ada. Herkes gibi. Benim aşka olan inancımı kaybettiren bir hikaye.
Biliyordum. Başka türlüsü mümkün değildi çünkü. Aldatıldın mı?
Keşke. Bu hikaye benimle geldi. Benimle kaldı. Beni değiştirdi. Beni mahvetti. Beni sertleştirdi.
Ne peki?
Yalan. Sevdiğim, çok sevdiğim birinin söylediği bir yalan.
Bir yalan yüzünden mi sevdiğini silip attın?
Evet. Çok seviyordum ama bir kalemle silip attım. Çünkü beni çok üzdü Ada. Beni mahvetti.
Aşkının önüne geçemeyeceği büyüklükte bir yalan mıydı?
Evet. Öyleydi. Ama sen çok başkasın Ada. Bambaşkasın.
Nasıl?
Sen beni yeniden aşka inandırdın. Ben seninle aşka inandım. Ben seninle aşka inandım.
Bora biliyor mu Rüzgar işini? Ona yalan söylediğini.
Ada. Ada sen benim tanıdığım, gördüğüm, bildiğim herkesten çok başkasın. Sen beni üzmezsin. Sen beni mahvetmezsin. Ada sen bana yalan söylemezsin. Ne oluyor?
Yapamam. Yapamam Bora Bey.
Ne diyorsun Ada sen?
Üzgünüm. Çok üzgünüm. Ama ben düşündüğün gibi biri değilim. Yani senin... Senin çizgilerin var. Sen, sen tutucusun. Ben... Ben seni üzerim. Biz beraber olamayız.
Ne diyorsun Ada sen? Neden bahsediyorsun? Ne demeye çalışıyorsun?
Özür dilerim. Çok özür dilerim. Biz yapamayız.
Ada.
Çok üzgünüm.
Ada.
Neden Ada? Neden Ada? Hadi baba, hadi baba. İyi ki varsın baba. İyi ki varsın.
Abla kusura bakma, açmam lazım. Alo.
Alo. Alo kardeş. Ben şu an arkandaki siyah arabadayım.
Bora?
Bak, şu anda arabandaki kadın benim dünyada her şeyden ve herkesten çok sevdiğim kadın. Ve galiba ben onun kalbini kırdım. Senden rica ediyorum sağa çek ve dur. Lütfen.
Abi sakın, abi sakın sen devam et, durma, durma devam et sen.
Abla bak eğer korkuyorsan durmayayım, basayım gideyim.
Ondan değil, kendimden korkuyorum.
Ada sen yine ne mırıldanıyorsun?
Abla durayım mı durmayayım mı bir şey söyle. Bak duruyorum ben.
Oh, çok sağ ol kardeşim. Çok sağ ol.
Bora.
Eyvallah kardeş, sağ ol.
Yol boyu ağladı abla.
Sağ ol. Ada.
Tutarsam bırakamam ki. Tutmazsam da düşerim.
Abi. Sevdiğini üzen iflah olmazmış.
Eyvallah. Biliyorum.
Bir şey söylemeyecek misin?
Ne söylememi bekliyorsun?
Ben... Ben hiçbir şey beklemiyorum Ada. Ben senden başka hiçbir şey beklemiyorum.
Olmaz.
Sebebi ne peki?
Sebebi benim. Sebebi Ada. Ada aşık olmuş.
İyi bir şey. Bu çok iyi bir şey değil mi?
Her aşk iyi midir?
İyi değilse aşk değildir.
Aşk her şeyi çözer mi?
Çözmüyorsa da aşk değildir Ada.
Hani aşk yoktu?
Aşk diye bir şey var sen dedin. Her seferinde söyledin. Aşk var dedin Ada.
Şimdi yok desem?
O zaman ben var diyorum. Aşk diye bir şey var.
Yapma. Yapma ne olur yapma.
Neyi yapmayayım Ada?
Yapma bana böyle bakma.
Ben sana başka türlü bakamam ki.
Ada. Başka biri mi var?
Hayır. Hayır başka biri yok.
Şimdi değil belki ama daha önceden unutamadığın biri. Bilmiyorum. Senin gözlerinin içine ilk baktığımda, seninle ilk yüz yüze geldiğimde hissettiğim. Ben insanları iyi tanırım. Yani hayatımı böyle kazanıyorum.
E sen medyumsun. <laughs> Desene baştan.
Yazarım. Hatta dur tahmin edeyim sen. Sen yeni terk edildin. Yok, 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 yok. Hayır sen... Sen aldatıldığını öğrendin. Okuldayken, üniversitedeyken tek sorun mezun olmayışın mıydı? Yoksa orada başka başka şeyler onu mu hatırlattı?
Hayır. Hayır öyle bir şey yok. Olmadı öyle bir şey yok.
Ada, sen bana hiç yardımcı olmuyorsun.
Sen de bana olmuyorsun.
Ama ben ne olduğunu bilmeden ben sana yardım edemem ki. Ben neyle savaşacağım?
<laughs> Bora geç kaldık. Geç kaldık. Ben sana çok geç kaldım.
Bu mu? Son söyleyeceğin şey bu mu?
Evet. Evet bu.
Ada. Bu değil. Vazgeçmeyeceğim.
Teşekkür ederim. Biz, biz en kısa zamanda döneriz. Evimize gideriz yani. En iyisi bu. Belma Hanım da çok sevinir. Herkes mutlu olur.
Ada. Başkaları mutlu olsun diye kendi mutluluğumuzdan mı vazgeçelim? Kendimizden mi vazgeçelim?
İkimiz için de en doğrusu bu.
Hayır. Sen kendi adına konuş. Ben böyle düşünmüyorum.
Ama
Aması yok Ada. Sen burada kalıyorsun, hiçbir yere gitmiyorsun. Ben de senden asla vazgeçmiyorum. Tamam mı?
beni dinlemiyorsun.
Sen beni duymuyorsun. Ada. Sen beni hiçbir zaman duymuyorsun. Ben seni hep dinliyorum. Ama sen beni duymuyorsun. Seni bırakmayacağım. Senden asla vazgeçmeyeceğim. Sen de bunu er ya da geç anlayacaksın. İyi geceler.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.